Selamünaleyküm arkadaşlar. Yukarı Düden Şelalesi'ne girdik. Yetişkin 40 lira, öğrenci 20 lira, yabancılara 70 lira. Şelaleye doğru giden yol çok güzel. Dışarıda otopark var, işletmeler var. Çay içebileceğiniz, gözleme yiyebileceğiniz. Müze kart burada geçerli değil arkadaşlar. Şelale şu aşağıda muhtemelen. Biz şimdi sağa solu geziyoruz. Ne var ne yok. Şöyle geniş açıdan bir alalım. Ve en önemli detay arkadaşlar, bakın bay bayan mescit var. Abdest alma yeri arka tarafta. Şurada oturma yerleri var. Dinlenip oturabilirsiniz. Şurada tuvaletler var. Tuvaletler tertemiz. Oturma yeri bol. Çay içebileceğiniz yerler mevcut. Bence Antalya'ya geldiğinizde Yukarı Düden Şelalesi'ni rotanıza ekleyin. Her yer yemyeşil arkadaşlar. Burası Antalya merkezde, Kepez Belediyesi'ne bağlı bir yer. Çok güzel fotoğraflar, videolar çekebileceğiniz bir yer arkadaşlar. Bakın su tertemiz. Şelaleye doğru gidiyoruz. Bakalım bu şelale Instagram'da methettikleri kadar var mı? Bakın tuvaletler burada. Ücretsiz. Şu ağacın güzelliğine bakın. Şelalenin sesi geldi. Şöyle gidelim. Maşallah her yer yemyeşil ha. Arkadaşlar.
Şöyle geldik ama aşağısı mı şelale?
Şöyle gidiyoruz bakalım şelaleye doğru. Cemaat. Artık bir like atarsınız, bir abone olursunuz yani şu garibana. Bakın sizin için ta Antalya'ya geldik. Amcam da bizi eleştiriyor. Dayım ekmeğe bak ya. Evet arkadaşlar, şelale aşağıda, sesi geldi. Bakalım methedildiği kadar var mı? Şöyle.
Burada aşağı iniyorsa bak o.
Şuradan hızlı bir geçsem. Şöyle. Şöyle hızlı geçelim. Bakın şurası çok güzelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz?
Biz bu yerin altına Gezeceğiz.
Şöyle gidelim.
Yani buradaki mağara.
Evet. Birazdan muhteşem bir manzarayla inşallah karşılaşacağız arkadaşlar. Geldik. Hala karşılaşamadık. <laughs> Hala karşılaşamadık. Aslında karşıdan geçecekmişiz. Yanlış taraftan gelmişiz. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Buraya giriş, suya giriş yasak arkadaşlar. Çünkü suyun itme gücü çok yüksek. Yani burada zaten yüzemezsiniz. Ölümcül. Sifon dediğimiz olaylar var. Şöyle geçelim. Evet. Aşağıda bakın yemek yiyebileceğiniz kafeler var. Hoş vakit geçirebileceğiniz yerler var. Maşallah. Rabbim ne güzel yaratmış. Şimdi de esas şelale yukarıdaymış biraz daha arkadaşlar. Biz yanlış taraftan inmişiz. Gerçek şelaleye doğru gidiyoruz. Hay maşallah hocam bu ne la? Erkan. Maşallah arkadaşlar hakikaten buraya gelmeye değer.
Yani
Arkadaşlar suyun berraklığına bakın. Şu şelalenin güzelliğine bakın.
ördek var. Ördeğe bakarken yanından bir tane fare geçiyor.
Yani gerçekten yüzmek yasak ama şuraya gelmeye değer arkadaşlar. Antalya'ya geldiyseniz mutlaka uğrayın. Buralarda bir de böyle yarasa mağaraları var arkadaşlar. İçlerinde yarasalar var. Ama şu manzaranın muhteşemliğine bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel bir manzarası var buranın. Arkadaşlar şelalenin şu kısmı çok derin. Aslında yüzülür ama yüzmek yasak. Muhtemelen suda buz gibi. Bakın şuradan da yukarıya çıkabiliyorsunuz.
İlk şelaleye girişte ücret ödeyip girdikten sonra arkadaşlar yol ikiye ayrılıyor. Sağ taraftan gitmeniz lazım. Soldan gidince bayağı bir dolanıyorsunuz. Burada kafanıza dikkat edin arkadaşlar. Vurursunuz. Şöyle bakın mağaranın içinden gidiyorsunuz. Şuradan şelaleyi izliyorsunuz. Bu mağaranın içinden giden yol arkadaşlar. Şurada ileride yol sağa doğru gittiğinizde çok güzel bir yermiş burası ya. Yukarıya çıkış yapıyorsunuz. Mağaralardan yukarı doğru çıkarken bakın şöyle aralar var. Buralarda mutlaka video fotoğraf çekin arkadaşlar. Çok muhteşem oluyor. Bakın. Evet, burası bayağı güzel arkadaşlar. Yani şöyle gidiyorsunuz. İçerisi acayip serin. Şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Sağ tarafta şelalenin arkasına geçiyor herhalde. Mağaraya geldiğinizde şuradan direkt yukarı da çıkabiliyorsunuz. Şu sağdan bir devam edelim. Acaba şelalenin arkasına mı geçiyor arkadaşlar? Sağdan devam ettiğimizde bakalım nereye gidiyoruz. Böyle. Arkadaşlar şelalenin arkasına doğru gidiyor bu yol. Evet. Şelalenin arkasına gidiyormuş arkadaşlar bu yol. Bayağı da su damlıyor. Oo. Buradan mutlaka gelin arkadaşlar. Şu yukarıdan geldiğinizde sol taraftan değil de bak sağdan gelirseniz şuradan aşağıya zaten iniş var. Bakın buradan da şöyle yol devam ediyor. Çok güzel panoramik böyle videolar, fotoğraflar çekebilirsiniz. Bakın. Manzaranın muhteşemliğine bakın. Arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru indiğinizde şöyle bir köprüye geliyorsunuz. Aşağıya doğru bakın su coşkun bir şekilde akıyor. Ortam olarak çok güzel. Burada güzel videolar çekinirsiniz. Pardon.
Aslında var ya şey gibi olacak. Bugün denize falan
Yani eşinizle, arkadaşınızla gelebileceğiniz güzel bir yer. Burada da böyle tarihi yapı mı diyelim? Pek tarihi yapıya da benzemiyor. Meşhur edeceğim sizi.
Neye benziyor? Neye benziyor?
<laughs>
Reklam.
Evet, suyun sesini duyuyorsunuz cemaat. Maşallah. Harika bir ortam. Evet arkadaşlar, bakın böyle yemek yiyebileceğiniz, hediyelik eşya alabileceğiniz yerler de burada mevcut.